Herkese merhabalar. Bugün yine World of Warships oynuyorum. Alman süper zırhlısı Hannover'i komuta ediyoruz. Kanalı takip edenler bilecektir.
We've spotted an enemy submarine.
Geçen bir gönderi paylaşmıştım. Bu maç o maç arkadaşlar. Bilenler bilir. Bilmeyenler için de spoiler vermeyelim.
Torpedoes dead ahead.
Bu maçı aslında atmak istemiyordum.
Torpedoes to port.
Biraz istemeyerek atıyorum şu an.
Intelligence data.
Çünkü maç boyunca pek bir şey olmuyor arkadaşlar. Gemiyi öne doğru sürüyoruz. İkinciller otomatik olarak çalışıyorlar. Maçın bir hikayesi yok. Maçın bir estetiği yok. Bir taktik yok. Bir akıl oyunu yok. Bir beceri yok. Sadece kaba kuvvet var burada. Büyük ana toplar var.
Awaiting instructions.
Dediğim gibi ikinciler zaten otomatik olarak çalışıyorlar. Hasar yüksek olacak. O kadar spoiler vereyim. Ama öğretici bir materyal yok burada.
Torpedoes dead ahead. Torpedoes dead ahead.
Maç boyunca zor duruma düşmüyoruz. Rakip gemileri zorbalıyoruz sadece. Bu da videonun didaktik değerini düşürüyor haliyle. Zor durumda kaldığımız maçlar, hata yaptığımız maçlar, hatta yenilgiler her zaman daha öğreticidir. Reis'in de okumayı sevdiği bir şiir var. Yenilgi yenilgi büyüyen zaferler vardır diyor şairin biri. O misal. Ama madem istediniz bu videoyu, ben de salıyorum.
Concentrate fire on the enemy warship.
Öncelikle bu maç güzel denk geldi arkadaşlar.
Concentrate fire on the enemy warship.
Bol Battleship var gördüğünüz üzere ve sadece 10 oyuncu var. Battleship'lerin dışında 2 tane kruvazör var ve bir tane denizaltı var. Denizaltı bu tarafta şansımıza. O bir talihsizlik olarak düşünülebilir. Ama onun dışında şartlar ve saha çok müsait. Ben o yüzden öne doğru basıyorum. Siz bu yaptıklarımı başka yerde denemeyin ama. Çünkü bu maç özelinde yapılabilecek şeyler bunlar. Siz yaparsanız 3-4 tane Battleship'in çapraz ateşine maruz bırakırsanız kendinizi, önünüzde DD'ler vesaire varken
Torpedoes direct front. Torpedoes to port. Torpedoes to port.
batarsınız.
Airborne. Awaiting instructions.
I need intelligence data.
Şimdi öne doğru basalım. İkincilerimizi çalıştıralım. Biraz yoğun mesai yapsınlar onlar. Özel savaş talimatlarımızı da aktif hale getirdim gördüğünüz üzere. Menzilimizi artırıyor bu. 14,5 kilometreye atmaya başlıyor ikincilerimiz.
Çalışsınlar, yani boş durmasınlar. Dolup dolup boşalsınlar. Ta ki zafere kadar. Şimdi madem bu video çok öğretici olmayacak dedik, biraz ikincilerin tarihsel gerçekliğinden bahsedelim istiyorum. İkincilerin deniz savaşlarında ateşlenmesi çok nadir bir durum arkadaşlar. Büyük battleship'ler ve kruvazörler de böyle tabii ki. Birbirlerine genelde 15-20 kilometreden ateş ediyorlar. Yakına pek girmiyorlar.
Torpedoes to stern. Torpedoes to starboard.
Zaten deniz savaşlarında ikinciler ateş edebiliyor olsa bile pek ateş etmeleri tercih edilmiyor.
Torpedoes to starboard.
Çünkü onlardan çıkan duman ana bataryaların önünü kapatıyor.
Enemy submarine sunk.
İkinciler daha çok kıyı bombardımanında kullanılıyorlar. Ama deniz savaşlarında da ikincilerin ateşlendiği çarpışmalar nadir de olsalar varlar. Bunlardan en bilineni 2. Guadalcanal Muharebesi. Pasifik cephesinde Amerikalılarla Japonların bir çatışması. Kalabalık bir Japon filosu ki bunun içinde Atago gibi, Takao gibi, Kagero gibi, Kirishima gibi oyunda bulabileceğiniz gemiler de var. Daha zayıf bir Amerikan filosuyla karşılaşıyor. Amerikalılar zayıflar. South Dakota var, USS Washington var. Bunlar oyunda kendi isimleriyle olmasa bile benzer gemiler oyunda var. Mesela USS Washington North Carolina sınıfı bir gemi. Benham var yine Amerikan tarafında. Ya da Benham diyeyim, daha anlaşılır olsun. Amerikalılar çok zor durumda kalıyorlar. Yani iki tane amiral kaybediyorlar bu savaşta ki İkinci Dünya Savaşı boyunca amiral kaybettikleri tek savaş da bu. South Dakota ile Washington zaten USS Enterprise'ın koruma grubunda. Durumun vehametinden dolayı buraya kaydırılıyorlar. Mübalağa cenk olunuyor. Amerikan destroyer'ları ağır hasar alıyor. South Dakota da ağır hasar alıyor. Elektrik problemi yaşıyor. Günü kurtarmak USS Washington'a kalıyor. Bir Hollywood filmindeki gibi kendini öne atıyor. Zaten gece yaşanıyor bu hadiseler.
Teammate, I need your support.
Düşman gemilerine 7 kilometre kalana dek fark edilmiyor USS Washington. Sonra da Japonlar epey geç kalıyorlar tabi.
5,5 kilometre kadar yakına girip Kirishima'yı pert ediyor.
Ship is on fire.
Yani resmen pert ediyor. Taretlerini patlatmalı, dümenlerini kitlemeli. Yangınla, su aldırmayla pert ediyor. İkincilerle de Atago'ya çalışıyor bu arada. 40'a yakın isabet kaydettiği söyleniyor. Ama dediğim gibi bunlar istisna. Bizim burada yaptığımız gibi gemilerin arasına dalıp sağa çıkmak gibi bir şey yok. Dediğim gibi siz de bunu yapmayın. Şimdi main'i bitirmek istiyorum. Ama main'i beklersek Conqueror'ı bir daha ikinci menzilimize alamayız. O yüzden main'den uzaklaşırken ikincillerimin ona çalışmasını istiyorum.
All stations, reporting the position of a strategic target.
Zaten gemileri biraz dinlene dinlene dövelim. Kendimiz yorulmayalım. Hatta arkadaşları da dinlendire dinlendire dövelim.
Concentrate fire on the designated target.
Fokus atmayalım. Canlarını toplasınlar, sonra tekrar dövelim.
Battleship destroyed. Requesting assistance.
Main'i bitirdik. Conqueror bizden kaçıyor. Şu an özel savaş talimatlarımız aktif olduğu için ikincilerimiz çalışıyor. Ama bir 5-10 saniye sonra onlar da ateş etmeyi bırakacaklar. 238k hasardayız. Bir tane de çok güzel köşk vurduk Conqueror'a. Conqueror aslında bizim için korkutucu bir gemi. Çünkü Hannover'in en büyük dezavantajı yangınlar. Yani gemi büyük, superstructure'ı büyük, et hasarı da alabiliyoruz ama yangınlar çok daha büyük problem. Çünkü yangınlar sizin can havuzunuza orantılı şekilde yanıyorlar. Bizden çok fazla can puanı götürüyorlar. Ama Conqueror'ı da epey zorbaladık. Canını toplamak için ateş etmeyi bıraktı. Bizim için iyi bu tabi. Yani Patri'ye ve Donskoy'a yetişemeyeceğiz. Bu maç boyunca vurabileceğimiz tek hasar muhtemelen Conqueror'a vurduğumuz hasarlar olacak. Tekrar spota girdi. Bize ateş etti. Yine yangın çıkardı.
The ship is on fire.
Savaş talimatlarını yine aktif hale getirdim. Bu arada komutanımız Günther Lütjens. O da ikincilerimizi bufflıyor belirli bir sayıda isabetten sonra. 100'dü diye hatırlıyorum. Ama Conqueror bizle kaçak dövüşüyor. Bu şekilde giderse bizi batıracak. Can basmamız geldi.
Conqueror'un yangınlarıyla uğraşmak cidden çok zor. Biz de onun üzerinde bir yangın çıkarttık. Spot'a girdi. Salvomuzu atıyoruz.
The ship is on fire.
Çok güzel bir isabet kaydettik. Üzerimizde yangın var ama söndürmeyeceğim. Bir salvo daha atmak istiyorum. Adanın öbür tarafına geçmeden önce. Uçağımı da kaldırdım. Spot'tan düştü. Ama tekrar ateş ettiğini gördüm. O yüzden ateş etmedim. Sadece ön toplardan bir tanesini ateşledim. Geri kalanını o spota girdikten sonra ateşledim. Ve bir tane köşk vurduk. Ekstra deliş isabetleri de vurduk. Gayet iyi. Yangını söndürmeyeceğim. Zaten 2-3 saniye var. Şimdi 16K cana sahibiz. Muhtemelen bizi tek salvoda alamaz. Ateş ederse biz ona 2 salvo atabiliriz. Ve inşallah bu da onu batırmak için yeterli olur diye düşünüyorum. Aşağı doğru ilerleyeceğim. Maçı zaten kazanacağız. A kepi bizde. B kepini de denizaltımız ele geçiriyor. Lepanto da Patri ile uğraşıyor derken Lepanto canını teslim etti. Ama problem değil. Yeteri kadar oyaladı orayı. Spot'a girdik. Conqueror bize ateş etti. 22K canı varmış. Açısını kapatıyor. O yüzden biraz daha yukarıya attım. Bize fena olmayan bir hasar vurdu. Biz de yani fena olmayan bir hasar vurduk. İstediğimiz hasar değildi ama yapacak bir şey yok. Hannover'in ana topları cidden çok kötü. Attığınız yere gitmiyor. Conqueror tekrar ateş etti. Biz de ada arkasına geçmeden son bir salvo attık. Çift yangın çıkardı, söndürdüm. Ve Conqueror'ı batırdık.
Spotter returning to ship.
Team has taken the lead.
Çok güzel oldu bu. Canımız 3K'ya kadar düştü ama onu almayı başardık. Şimdi bir tek Patri kaldı.
Problem solved, sir.
Şimdi biz bu gazla Patri'yi de alırız. Canımız 3K ama bu önemsiz. Patri'yi almayı kafaya koyduk bir kere. Pardon filminde Ferhan Şensoy'un bir repliği var. Ben kahvede herkese Asuman benimki demişim artık diyor. Biz de artık Patri'yi batıracağız dedik. O yüzden 3K canımıza bakmadan öne doğru basıyoruz. 3K canın ötesinde bizim bir hayalimiz var ve bu hayali gerçekleştireceğiz. 3K canla Patri'yi alacağız. O yüzden Patri'yi ikinci menziline almaya çalışıyorum. Ama tam ikincilerimiz çalışmaya başlayacakken spot gitti. Bu çok kötü oldu bizim için. Çünkü o bizi daha önce görecek.
Tek salvoda batırabilir bizi. Evet, spota girdi. İkinciller şimdi çalışacak. Denizaltıda torpido vuracak. Bu da çok iyi oldu. Patri'ye çok güzel bir hasar vurduk. 26K. Maalesef batırmaya yetmedi. O şimdi bizi batıracak ama ikincilerimiz çalışıyor. Patri'nin canı çok az. Ve ikincilerimiz onu batırmayı başarıyor. Patri'yi alacağım demiştim. Bu maçta herhalde en zevk aldığım an bu andı. Bundan önce hasar vurduğum anlarda pek zevk almadım açıkçası. Çünkü dediğim gibi ikinciller çalıştı. 568 tane ikincil isabetimiz var. Bu çok yüksek. Hasarımız da çok yüksek. 414.500 kadar bir hasar vurmuşuz. Bu benim hasar rekorum bu arada. Evet arkadaşlar. Bu maçta böyle bir maçtı. Bakalım takım ne yapmış. Biz birinciyiz. 3200 base XP. Gayet iyi. Diğer Hannover'de fena oynamamış. Archer Fish de üzerine düşeni yapmış. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.